Bunlar sahte alkol yapıyoruz. Malzemesi kullanılıyor. Diğerleri şişelenmiş halde. Bunlar sahte alkoller yapıldıktan sonra şişeleniyor. Şişelendikten sonra gerçeğinden farklı. Bunlar da aromaları, bunların içerisinde damlası var. Değişik aromaları kullanılıyor. Orada hatta etiketleri var. Üzerine etiket yapıyorlar. Gerçek görüntüsü veriyorlar. Böylece piyasada hani gerçekmiş gibi satılıyor.
İnsan sağlığını tehdit eden tabii büyük bir şeyle karşı karşıyayız.
Aynen. Aynen.
Yani, yani, kıymetli arkadaşlar, İstanbul'un huzuru, Türkiye'nin huzurudur şiarıyla İstanbul halkımızın huzur ve güvenliği, vatandaşlarımızın can ve mal emniyeti için yediye yirmi dört sokaklardayız. Emniyet Teşkilatımız çeşitli ilçelerimizde, bugün otuz dokuz ilçemizde özellikle yaklaşan yılbaşı münasebetiyle halk sağlığını tehdit eden ve kaçak alkol üreten ve satan yerlere yönelik denetimler ve uygulamalar yapacaktır. Son yirmi gün içerisinde yaklaşık on yedi ton bu şekilde, e, kaçak alkol üreten yerlere yönelik yaptığımız operasyonlarda on yedi ton kaçak alkol ele geçirilmiştir. Bu operasyonlarımızın sonucunda on yedi şahsa işlem gerçekleştirilmiştir. Halk sağlığını tehdit eden bu tip yerlere karşı da mutlaka mücadelemiz sürecektir. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Eve gidiyoruz. Görüşürüz. Tamam abi, sağ olasın. He, selam söyle herkese. Saati sağ ol abi. Saat arayınca mı?